Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay'ın meşhur tatlısı künefe yapımıyla geldim. İlk olarak yüz gram tereyağını eritiyoruz. Kadayıflarımızı bir tepsiye yapıp tereyağla birlikte güzelce harmanlıyoruz. Elimizde tereyağı her yerine yaydırıyoruz. Tavaya biraz tereyağı sürüyoruz. Yaklaşık dört yüz gram tuzsuz köy peynirimi rendenin büyük gözünde rendeliyorum. Az önce hazırlamış olduğum kadayıfları da alt tabanına bastıra bastıra güzelce yayıyoruz. Bu arada künefenin ya da şerbetin ikisinden birisinin soğuk olması gerekiyor. Hemen bu esnada şerbetimi de yapıyorum. Şeker ve su oranını yine açıklama kısmında size belirteceğim. Şekerimi ve suyumu birleştiriyorum. Güzelce kaynatacağım. İçerisine biraz da limon suyu sıktıktan sonra şerbetimi soğumaya alıyorum.
Karıştır.
Evet, şerbetim hazır, gördüğünüz gibi kıvamını görmeniz için şu şekilde size kepçeyle gösterdim. Şimdi onu soğumaya alacağım. Diğer taraftan künefemi yapmaya devam edeceğim. Evet, tabanına gördüğünüz gibi kadayıflarımı bastıra bastıra yerleştirdim. Şimdi ara kısmına peynirlerimi diziyorum, yerleştiriyorum. En üstte tekrardan kadayıfları da serdikten sonra e, ocağa alacağım.
Evet, künefemi ocağa aldım. Eşit bir şekilde her yerini pişirmeye çalışacağım. Künefemin bu tarafını pişirdim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çevireceğim arkadaşlar. Evet, künefem pişmiş fakat biraz daha kızarabilirdi. Daha kızarık istiyorsanız biraz daha ocakta tutabilirsiniz. Şimdi diğer tarafını pişirmek için yine tavama biraz tereyağı sürüyorum. Bu şekilde yavaşça tepsiden tavama indiriyorum ve diğer tarafını da yavaş yavaş kısık ateşte her yerini eşit bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Evet, künefemin iki tarafı da pişti. Sadece biraz daha kızarabilirdi. Şimdi pişmiş olan künefemin üzerine soğumuş olan şerbetimi güzelce her yerine döküyorum. Künefemi rahat kesebilmek için borcama aktardım ve bu şekilde kesiyorum. Üzerine biraz da Antep fıstığı ekledikten sonra künefemiz yemeğe hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve size faydalı olmuşumdur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.